Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün sizin için çok güzel bir tasarım yaptım. İğneden tığa bir tasarım yaptım. Örneğimiz çok narin, kibar ve zarif oldu. Bu örneği daha önce ben hiç görmedim. Başka kanallar yaptı mı bilmiyorum. Ben yaptım. Bu kendi tasarımım diyebilirim. Çünkü ben bunu tasarladım. Başka hiçbir yerde görmedim. Kendim oturdum, tasarladım. Bir yerden kopya çekmedim. Örneğimin yapımında taban kısmında topi top çubuğunu kullanacağım. Üst yaprak kısmında da normal bir tığının şu arka tarafını kullanacağım. Yapımında şöyle yirmi numara tığ kullanacağım. Kullanacağım iplikler de bunlar. Şimdi örneğimi sizlere göstereyim ve yapımına geçelim. Umarım inşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni butonuna tıklayın kızlar. Unutmayın. Bakın örneğimiz bu şekilde iğneden tığa tasarladığım örnek. İnanılmaz güzel oldu. Zarif ve şık oldu. Çeyizlere gerçekten çok yakışacak bir örnek oldu. Çeyize yaptığınız örnekler niye eski modeller olsun ki? Yani hepsi benzersiz. Yeni olsun. Şöyle bakın, yeni yeni örnekler olsun yaptığınız örnekler. Bu da aynen dediğim gibi iğneden tığa çok güzel bir tasarım oldu. Şu yapraklarını farklı yaptım. Normal tığ işi yaprak yapmadım. Tunus işi yaprak yaptım. Bu şekilde sanki daha zarif durdu örneğimiz. Şuradan hemen yapımına geçelim örneğimizin. Tığı tığ battıya sabitledikten sonra ipi, şuradaki tığ battılar ikişer zincirle yapılmış. Buradan bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. Bir tane tığ battısı atlayarak ikinci tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. beş zincirimi çektikten sonra hemen buradaki dolgunun içinden batıyorum. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki, üç zincir çektim. üç. Şu baştakiyle dört tane bu şekilde zincir dolgusu yaptık. Tekrar şurada tığ battının içerisine iniyorum. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane tığ batısı gittim, zürafa gittim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum, dönüyorum. Bir tane atlayarak hemen ikincinin içerisine batıyorum. Buradan bir zincirimi çekerek dönüyorum. Başına bir kez sarıp iki, iki çıkarıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Buradaki dolgunun arkasından batıyorum ve kapatıyorum. bir, başındakiyle bir, iki, üç, yuvanın içine batıyorum. dört, iki, iki, iki çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. İlk araya batıyorum. bir, iki, üç, bakın şu taban kısma tekrar batıyorum. dört, beş. En sonuncu yuvanın içine battım. Şimdi iki, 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 iki çıkardım. bir, iki, üç, dört zincirimi çekip ilk araya batıp kapatıyorum. bir, iki, üç. Bakın şu kısma dört, tekrar batıyorum aynı yere beş, yuvanın içine batıyorum altı. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. dört zincirimi çekiyorum. altı. Şimdi yedi olacak. bir, iki, üç, dört, beş, aynı yere batıyorum. altı artırıyorum yani buradan. altı, yedi. Tekrar çıkarıyorum ikişer ikişer. Tekrar bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Şimdi yedi idi. Buradaki sekiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, aynı yere batıyorum. yedi artırmamı yapıyorum ve yuvaya, yuvaya batıyorum. sekiz, iki, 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 iki çıkardım. Yaprağımı bu şekilde bitirdim. Buradan bir, iki, üç, dört zincirimi çekip ilk sıradakine batıp kapattım. Daha sonra Bakın sıra sıra batarak bu şekilde aşağıya ilerliyorum. Şu dip kısma iki, da, iki tane batacağız. Bakın şu, şuraya geldim. Buraya bir, iki tane battım dibine ve aynı yuvaya inip bu şekilde batıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Başına bir, iki, üç, dört kez sarıp alttan battım. iki, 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 iki çıkardım. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Şu aradan batıyorum. Şöyle çekiştirerek şu arada iplik kalmamasını sağlıyorum. Battıktan sonra hemen buraya bir, iki, üç, dört düzeltmemi yapıyorum. beş, altı ve yuvaya batıyorum yedinciyi. yedinci yuvaya baktıktan sonra tekrar şu alttaki tığ battının içerisine batıyorum. bir, iki zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çekerek ulaş, uzaklaştıktan sonra bir, iki, üç zincir çekip başına bir kez sarıp şuradaki çimlerimin yapımına devam ediyorum. Evet, bakın bu şekilde taban kısmını kurduk. Şimdi şu üstünün çiçeğini kuralım hemen. İpimi tığıma sabitledim. Bakın sabitledikten sonra şuradaki zincirin arasından önce batıyorum ve buraya sabitliyorum. Tekrar buradaki zincirin içerisine tığımı batıyorum. Bir tane sıkıca zincir çekiyorum. Sıkıca zincirden sonra, zincir çektikten sonra ipimi uzatıyorum. Şu topi top çubuğu kızlar BİM'de toplu olarak satılıyor. A yüz bir'de tek tek olarak satılıyor. Hani büyük büyük oluyor kafaları ya. Onun şeyi içi dolgulu bu çubuk. Bir tane battım. iki, üç, on. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım. on tane yaptıktan sonra şu alt kısımdan bakın tekrar giriyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Bu şekilde hemen üstünün şu yaprak kısmına geçiyorum. Buradan bakın bu topi top çubuğunu çıkarıyorum. Hemen Çıkardıktan sonra şöyle ilk ilmeğin içerisinden tığımı batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yanındaki ilmeğe geçiyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yanındaki ilmeğe geçiyorum. Tamamını bu şekilde yapıyorum. Hepsini de bu şekilde birer zincir çekerek sık iğnelerimizi yaptım. Arasına birer zincir çekerek. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk aradan batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen yanındaki aradan hepsinde dörter zincir çekerek her arayı dolduruyorum. Sonuncu aramıza da bu şekilde batıyorum. Bakın hepsini de gösterdiğim gibi doldurduktan sonra buradan hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Bu ipi bırakıyorum ve buraya geçiyorum. Beyaz ipe geçiyorum. İlk zincirimizin içine bu şekilde battım. Buradan hemen bir zincir çekerek ilmeğimi alıyorum. Şu tığın arkasına takıyorum. Boyutu bunun iyi oldu. Kulak çubuğuyla yaptım. Küçük oldu. Tekrar bununla yaptım. Büyük oldu. Bu tığın arkasıyla iyi oldu bunun boyutu. Bir ilmek aldım. Şöyle ikinci ilmeğimi aldım. üç, dört. dört tane ilmek aldıktan sonra bakın sıradaki zincirin içerisine batıyorum. Bir zincir çekip diğerine geçiyorum. Kapatıp bir zincir çekiyorum. Tekrar tığın tepesine alıyorum. Bir tane atlıyorum yani aradan. bir, iki, üç, dört. dört tane dolgumu yaptıktan sonra hemen yanındaki zincirin içerisine batıp bir zincir çekip yanındaki zincirin içerisine geçiyorum. Bu şekilde hepsini de bitene kadar dolduruyorum. Bitti. Buraya hemen iki tane zincir çekiyorum. Bunu buradan koparıyorum. Buradan ne yapıyorum? Diğer renk ipliğime geçiyorum. Bunu kopara kopara da yapılır da böyle daha basit motifleri yapması. Çeviriyorum ve buradan çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra önce bunu şu zincirimi sökülmesin diye şey yaptım ben. Şöyle şu yaprağımın tepesine takıyorum. Şuradaki zinciri söküyorum. Bakın. Zinciri söktüm dibine kadar. İçinden geçirdim.
Şu beyazın dibinden hemen battım. Buraya ekledim bunu. Buradan bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İlk ilmeğimin tepesinden battım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir zincir çektim. İlk yaprağımızı yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şu aradan batıyorum. Aradan battıktan sonra tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İlmeğimin biri öne doğru gitmiş. Şöyle alıyorum, düzeltip tekrar bir yaprakları bu şekilde gösterdiğim gibi kenarlarına dörder zincir çekerek tamamlıyorum. Evet, son sırasına geldim. Bakın buraya dört zincirimi çektim. Tekrar buradan hemen şu alt kısımdan bu şekilde giriyorum. Bakın şuradan girdim. Bunu kapatıyorum. Bunu buradan tekrar şuradaki bir ikinci zincire içinden çıkarıyorum. İki zincirimi çekip bitiriyorum. Bakın bitirdik. Çok da şahane oldu bence. İnanılmaz güzel bir model oldu. Dediğim gibi başkaları yapmış olabilir ama bu şekilde yaptıklarını zannetmiyorum. Ben bunu ne kadar kibarlaştırabilirsem sizin için o kadar kibarlaştırıyorum. Tabii ütüde vurulduğunda daha da harika bir şey olacak oyamız. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.